Değerli arkadaşlarım merhabalar. Matematik Alemi'ne hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere AYT'lik çok güzel bir olasılık sorusu çözeceğim. Arkadaşlar soruyu görmek gerçekten birkaç tık zor bir soru arkadaşlar. Farklı bir yöntem uygulayacağız. Ne yöntem uygulayacağız? Şimdi soruyu okuyayım. Okuduktan sonra da yöntemi açıklarım. Evet. Raftaki A, B ve C kutularındaki şeker sayıları A kutusunda 18 tane, B kutusunda 21 tane, C kutusunda 17 tane olarak biliniyor. Bu kutulara özdeş 11 tane şeker daha rastgele dağıtılıyor. Buna göre son durumda kutularda bulunan şeker sayılarının C büyük, A büyük, B olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar bu soruyu çözen gerçekten benim gözümde bordo berelidir. AYT'de hiçbir şekilde olasılık sorularını kaçırmaz. Kesinlikle artı bir neti cebine atar. Çözebilen baba yiğitleri yorumlarda bekliyorum. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Özdeş 11 tane şeker atılıyor. Aslında benden şu yani hani olasılık dediğim şey nedir? İstenen bölü tüm durum. Tüm durum nedir? Özdeş 11 tane şekeri kaç farklı şekilde dağıtırım? Arkadaşlar için içine özdeş giriyorsa ne uyguluyoruz? Özdeş 11 tane şeker ve buradaki biraz kalabalıksa burası sağ taraf. Arkadaşlar ayraç yöntemini uyguluyoruz. Burada bir tekrarlı permütasyon vardır. Ben ayraç yöntemiyle ilgili yanlış hatırlamıyorsam bir ya da iki tane daha soru çözmüştüm. Polinomlarla ilgili. Öyle aklımda kalmış. Ayraç yöntemini çoğu kişi bilmez. Çoğu hoca da bilmez. Ya bilir aslında, çoğu öğretmen bilir de öğretmenlerin o an aklına da gelmeyebilir soruya baktığı zaman. Güzel bir yöntem arkadaşlar. Şimdi bakın. 11 tane şeker var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 2 tane de ayraçım var. Çünkü ben ayraçlarla bunları sıralıyorum. Doğru mu? 2 tane ayraç lazım ben sıralamak için. Burada tekrarlı permütasyon var. Tüm durum, tüm sayımız nedir? 11 tane şeker artı 2 tane ayraç 13 faktöriyel bölü. Şekerler kendi arasında 11 faktöriyel şeklinde, ayraçlar kendi arasında 2 faktöriyel şeklinde sıralanır. Buradan 13 çarpı 12 çarpı 11 faktöriyel bölü 11 faktöriyel çarpı 2'dir. Bunlar gider. 2'ye böldüm, 2'ye böldüm 6. 13 çarpı 6'dan tüm durum ne geldi arkadaşlar? 78 farklı şekilde dağıtırım. İstenen durumu bulmam lazım. İstenen durum için biraz kafa yoracağım. C, A, bak C büyük, A büyük, B demiş. Şimdi A'nın B'den büyük olabilmesi için en az 4 tane şeker atmam lazım ki 22 olsun ki B'den büyük olsun. 7'den pardon 11'den 7 çıktı 4. Şimdi 22'yi geçmem lazım. En az 6 tane de buraya atarım. Burası 23 olur. Değil mi? Geriye bir tane kaldı. Ya ben bir taneyi buraya koyarsam burası 22 olur ki eşitlik olur. Olmaz. Buraya koyarsam 23 olur, eşitlik olur. Olmaz. Mecburen ben o bir tane de nereye koyacağım arkadaşlar? Buraya koyacağım ki 24, 22, 21. C büyük, A büyük, B olsun. Bu durumu sağlayan sadece şu yazdığım durum vardır. Yani tek bir durum vardır. Bir durum vardır. 1. 1 bölü 78 gelir sorumun cevabı. Hocam diyeceksiniz ki ben B'yi şeker atmadım. Arkadaşlar B'yi şeker atmayabilirim. Çünkü her kutuya da şeker atma şartı koşmamış soruda bana. Dikkat edin. Güzel düşünülmüş bir soru. Tamam mı? Tek bir durum sağlıyor bunu. Cevap burada ne geldi? 1 bölü 78 geldi. Evet değerli dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.